Merhaba sevgili hanımlar, Örgücü Kadın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize şalla karşınızdayım. Simli bir ip, mavi bir ip kullanacağım bugün hanımlar. İpin renk numarasını vermek istiyorum. Şöyle 218 numara ipimizin renk numarası. Ben 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim hanımlar. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz. Yeni, yeni başlayan arkadaşlarımız da şöyle iplerin üzerine önerilen numaralar var. Oradan takip ederek numaranızı bulabilirsiniz. Şöyle lastiğimi yaptım. Lastiğimi nasıl yaptığımı da tekrar anlatmak istiyorum. 11 tane zincir çektim. Benim model anlatımı olduğu için 11 tane hanımlar. Siz istediğiniz sayıda çekebilirsiniz. Daha geniş istiyorsanız daha geniş, daha uzun zincirler çekersiniz. 11 tane zincir çektim. 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğne ördükten sonra bir zincir ve dönüyorum. Şöyle dik batmıyorum. Bu şekil batmıyorum. Sadece arka kanadına bakın hanımlar. Arka kanadına batıyorum. Şöyle sık iğne. Tek tek sık iğnemin arka kanadına batıp sık iğne örüyorum. Lastiğimi bu şekilde örüyorum hanımlar. Tek tek batıp arka kanadına 10 tane sık iğnemi yaptım. Dönmek için tekrar bir zincir çekip döneceğiz ve yine sadece arka kanadına o şekilde git gel yapıyoruz. Ben şimdi modelimi kuracağım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle bir sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 dördüncü sık iğneme şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. 5 zincir. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4. sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4. sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle son sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle tek tek yuvalarımızı yaptık. 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Şu ilk zincirin içine giriyorum. İlmek aldım. Şöyle ördüm, çektim bir. İpimizi doluyoruz hanımlar. İlmek aldım, ördüm, çektim. 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. Hepsini bir kapattım. Burada 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Buradaki sık iğne şöyle önden iki kanadına giriyoruz. Şöyle iki kanadına bakın. İlmek aldım. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bakın zincirin içine girdim, ilmek aldım, ördüm, 1 çektim. 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapatıyorum. Burada yine 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki sık iğnenin ilk iki kanadına şöyle öndeki kanadına ortasına batıyorum. İlmeğimi aldım. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki yuvanın içine girdim, ilmek aldım, ördüm, çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki sık iğnenin şöyle iki kanadına şöyle önden giriyorum. Ortasına ilmeğimi aldım, kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum, ilmek aldım, ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki sık iğnenin şöyle ön ilmeğinden giriyorum. İlmek alıyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle kapattım. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki zincirin içine girdim, ilmek aldım, ördüm, çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki sık iğnenin şöyle ortadan giriyorum. Bak şöyle arkada da ilmeğim var hanımlar. Şöyle öndeki iki ilmeğe battım, ilmeğimi aldım. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıp 1 2 3 4 5 zincir ve bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edeceğim. Modelimi, sıramı tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 5 zincirimi çektim, ipimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki sık iğnemiz, bir tane sık iğne ile dönmüştük. Sık iğnemizin içine batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekip dönüyorum. Buradaki topladığımız şöyle modelimizin tepesine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Diğer modelin tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın topladığımız modelin tepesine şöyle tepe kısmına sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Tepeye sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. Modelimizin tepesine şöyle sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle tepeye sık iğne. 12 13.
Şöyle şuraya sık iğne ile sabitliyorum kenarımızın düzgün gelmesi için. 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. Modelimizin ön yüzüne geldik. İpimi doladım. Buradaki yuvanın içine giriyorum. İlmeğimi aldım, ördüm, çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki sık iğnenin şöyle önüne giriyorum, içinden ilmeğimi aldım, kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum, zincirin içine girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şöyle hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki zincirimizle battığımız sık iğnenin ortasına giriyoruz. Ön ilmeğinden aldım. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Zincirin içine girdim, ilmeğimi aldım, ördüm, çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Sık iğneme batıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 5. Sesim için özür dilerim, biraz rahatsızım. Sesim kötü çıkıyor. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Yine 1 2 3 4 5 zincir ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki zincire şöyle zincirin içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekip tekrar dönüyorum şöyle. Modelimi göstereyim ve dönüyorum. Topladığımız modelin tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, diğer modelin tepesine. 1 2 3 4 5 zincir. Şunu şöyle sökelim hanımlar. Burada 5 tane zincir çekmem lazım. 1 2 3 4 5 zincir, tepeye sık iğne alarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, şöyle kenar zinciri çekiyorum. Tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir, tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir, tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir, tepeye sık iğne. Bu şekilde zincirlerimi çekerek sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum hanım. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 şöyle 3 tane zincir çekiyorum. Buradaki zincire sık iğne olarak şöyle sabitliyorum.
1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. Buraya yarım model yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki sık iğneye şöyle araya giriyorum. Kaydırma tekliyle kapattım. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Sık iğnenin içine giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doluyorum. Yuvanın içine girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hepsini bir kapattım. Diğer uçta da yine yarım modelimiz olacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle sık iğnemin tepesine kaydırma tekniği. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Buradaki 5 zincir çekmiştik. İçine girdim. 1 2 3 4. Yarım model yapıyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki zincire şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir ve tepeye sık iğne. Bu sıra bu sefer tam model olacak hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir, tepeye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir, tepeye sık iğne.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, 5 tane zincirimi çektim. Son olarak şöyle son yarım modelin tepesini sık iğne olarak sabitliyorum. Buradaki zincire yine sık iğne olarak girdim kenarımızın düzgün gelmesi için. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve dönüyorum. Bakın burada yine kenarlarda tam model olacak. Onu şu yarım modelleri burada yapmam gerekirken unuttum hanımlar. O yüzden şimdi öyle yapmazsak modelimiz zaten yamuk olur. Onun için bir sıra tam, bir sıra yarım model. Bir sıra tam model. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 başladık. Bir sonraki yine 13'tür. Ama bakın şurada hep bu tarafta yapsak yamuk olur. Yine burası 13 model ama burada 1, 2, 3 bakın yarım burada ya. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yarım burada, yarım burada 13 oldu. Şimdi yine bakın buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 olacak. O şekilde devam edeceğiz. Ben biraz modelimi ilerlettim. Tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model. Çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Burası modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. Bakın hanımlar. Bu şekil modelimiz. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.